Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Can Güner. Bugünkü inceleme aracımız Nissan'dan Juke modeli. Araç 2022 model Tekna paketi özellik bir araçtır. Ama Tekna pakete ek olarak araç alındığı sene 2022 yılında showroom'da showroom aracı olduğu için ek özellikler koymuşlar. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Bu seferki videomuza aracın içinden başlayarak sonradan dışına geçeceğim. Aracımızın spor bir direksiyon bizi karşıya oturduğumuz zaman gerçekten araca güzel bir hava katmış. Ayrıyetten vites topuzu da kısa bir vites topuzu. Hani aracı gerçekten hani spor bir araçmışçasına bir hava katıyor. Aracımızın dört camı otomatik, katlanır aynası mevcut. Hani farları xenon. Bakıldığı zaman ortada bir multimedya ekranımız mevcut. Ama kendisinde bir CarPlay vesaire yok. Nedir? USB, hani Bluetooth'ta bağlanma gibi özellikleri mevcut. Hani şu an telif yememek adına multimedyayı çalıştıramıyorum. El freni 2022 model bir olsa da elektrikli değil. Manuel bir eski tip el freni mevcut. Aracımızın koltukları diğer tekna paketlere göre farklılık mevcut. Hani demiştim videonun başlangıcında araç çıktığı sene bayinin showroom aracı olduğu için özel deri ve ortası alkantara döşeme, şu şekilde göstereyim. Alkantara döşeme bir koltuğa sahip. Gösteremedim. <laughs> Kendime de bir yandan gülüyorum. Çünkü kamera beni takip ettiği için. Şu şekil göstereyim. Gerçekten kırmızı dikişli, ortası alkantara döşeme, güzel bir koltuğa sahip, spor bir koltuk. Hani beli falan güzel kavruyor. İsterseniz ben kendi boyuma göre bir koltuğu ayarlayayım. Bunun da arka tarafı aynı Mercedes CLA'daki gibi biraz oturması sıkıntılı. Hani bunu baştan söyleyeyim. İsterseniz bir arka koltuğa geçeyim. Bu arada aracın ilk bindiğimiz zaman tekna paketlerde olmayan orta basamağı mevcut. Ön arka taraflarda şey var. Önünde de mevcut. Arkayı gösterecektim ama bir anda bu ek farklılıklar göstermek istedim. Önünde de bir krom koruması mevcut. Aracın arka kapısını buradan açıyorsunuz.
Burada da aynı ön koltuklardaki gibi kırmızı dikişli, ortası alkantara, kenarları deri bir döşeme bizi karşılıyor. Şu an oturduğum zaman hani 1.77 boyuna sahibim. Tavanda 3 parmak kadar bir boşluk mevcut. İster istemez İstanbul trafiğinde veya çukurdan geçtiğimiz zaman arada kafanız tavana değebiliyor. Ve diz mesafesi de şu şekilde, yani 2 parmak kadar, hatta 1,5 parmak kadar bir boşluk mevcut. Ama koltukların oturumu rahat. Gerçekten güzel bir yeri kavruyor. Uzun yolda vesaire hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama orta tarafta kolçak mevcut değil aracın. Şu şekilde. Hani burada bir kolçak olmasını ister miydik? Bence bir kullanan olarak bence olması gerekiyor. Ama Nissan'ların genel olarak baktığımız zaman Juke'ların orta tarafta da, hani ön tarafta da bir kolçak mevcut değil. Hani bu büyük bir eksi bence. Hani böyle bir araçta gerçekten ön arka kolçak olmalı. Hani yeni gelen, geçen hafta tanıtılan i20 diyorum. i20 aklıma geldi. Juke N'lerde bu var mıdır bilmiyorum. Hani bir bayiye gidip gezmek istiyorum işin açıkçası. İsterseniz aracın bir dışına geçelim. Dıştan aracın rengi bu şekilde. Yan dodikleri mevcut. Kapı altlarında yine bir koruması mevcut. Dediğim gibi tekna paketlerde olmayan yan basamak ve ön koruması ve arka krom koruması mevcut. Araç bence hem gençlere hem de yani önceden Nissan Juke'ları genelde kadınlar tercih ediyordu ama şu anki artık bu kasayla birlikte aracın genç araç artık gerçekten hem gençlere de hitap eden bir araç oldu bu kasayla birlikte. Özellikle geçen hafta çıkan sarı rengi de bayağı iddialı. Araç 3 silindir 1000 motora sahip. 115 beygir bir araç. Otomatik 7 ileri bir şanzımana sahip. Bu da DCT şanzıman. Hani zaten günümüzde çoğu araçta artık DCT şanzıman kullanılıyor. Gerçekten problemsiz, sorunsuz bir araç. Bakıldığı zaman 0-100'ü 11.8 saniye gibi. Tüketime gelirsek daha önceki yıllardaki Juke'lar bayağı yüksek bir yakıt performansına sahipti. Hani bu da ortalama şehir içi 6,5 civarı, 7 civarında bir yakıt tüketimi mevcut. Hani uzun yolda da 1000 litre, yani 1 litre gibi Bir yakıt tüketimi daha az oluyor. Benzin deposu 46 litre. Bagaj iç hacmini göstereyim ben size isterseniz. Bagajı 422 litre ve stepnesi direkt bagajın kendi içerisinde. Hop, plakalık açıldı. Yani dediğim gibi araç bu kasası gerçekten çok efsane. Almayı düşünen olursa eğer hani bu araç da güzel bir araç, öneririm. 215 60 17 bir jant lastikle gelmekte araç. Tabii tekna paketinden sonra Perso paketi daha dolu. Ama bu orta paket olsa da bence gayet yakışıklı bir araç. Ayna kapakları da piyano bilek. Ön farları led, gündüz korumaları led. Yani gerçekten daha önceki yıllarda bizde 1.6 Skypack'i vardı bir arkadaşımla kullanmıştım. Ondan sonra bu araç gerçekten hem sportif hem daha az bir yakıt tüketimine sahip hem de daha yakışıklı olmuş. Dilerseniz aracın sürüşüne geçeyim. Biraz da sürüş testlerini deneyelim ufak da olsa. Kendimce biraz yorumlayayım. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Araç 3 silindir motora sahip. Bir motor olsa da beygiri yüksek olduğu için atik bir araç. Ama ne kadar atik olsa da ne kadar abanırsak abanalım biraz da yakıtı o şekilde artıyor. Bunun da eksi olarak şöyle söyleyebilirim. Aracın süspansiyonu biraz sert. Hani daha yumuşak olsa bence daha güzel olabilirdi. Ve aracın cam tavan olmaması büyük bir eksi bana göre. Ama kullanımı rahat bir araç. Hani gerçekten hem şehir içi hem şehir dışı kullanılacak bir araç. İnsan o güveni veriyor. Malum İstanbul trafiği. Hani İstanbul dışında sayılırım şu an ama fark etmiyor. Selimpaşa'da olsam daha iyi trafik oluyor yani. Göstergeleri bunun da hoş. Hoşuma gitti yani. Kısa ve öz.
Küçük bir SUV olsa da bence kullanımı gayet güzel ya. Bakıyorum şu an. Biraz rüzgar sesi alıyor araç ama. Bunu da söyleyeyim. 0-112 saniye civarında. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız, hani hangi model aracı kanalımda görmek isterseniz yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince ben de araçların videosunu çekmeye devam etmek istiyorum çünkü. Ama hani kanalda kim neyi görmek istiyor onu bilmediğim için hani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa da olsa bir inceleme videosu çekmiş olduk sizlerle birlikte. Eğer kanalımda başka araçları görmek istiyorsanız istemiş olduğunuz aracı yorumlarda belirtirseniz eğer ben de elimden geldiğince o aracı bulup çekmek isterim tabii ki de. Tekrar tekrar kanalıma abone değilseniz eğer <laughs> abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyorum.